Toparlanmaya çalışıyorum.
Kaymakam Bey, kazanız dahilinde bir kahramanımız var. İsmi Koca Seyit, tanır mısınız? Bana bu kahramanı eğer sağsa derhal bulup getirin.
Aslında kaymakam bey Koca Seyit'i hiç tanımamıştır. Adını duysa da şöyle böyle duymuştur. Onunla hiç karşılaşmamış, hiç konuşmamıştır.
E, tabii tabii tanırım. E, tanımaz mıyım efendim? Şimdi ben bunu getiririm, em, emriniz olur efendim.
Tamam, bekliyorum kaymakam bey.
Bu koca Seyit şu anda nerede acaba? elli pare köyümüz var. Acaba köyde mi, nahiyede mi? Kazada mı, uzak köylerde mi? Yakın köylerde mi, yerin altında mı, üstünde mi? Acaba hala sağ mıdır? Yaşamakta mıdır? Şu başıma gelen işlere bak. Ya bulamazsak? Bu adam yer yarılıp yerin dibine girdiyse? Yok yok, ne yapıp ne edip bu Seyit Onbaşı denen adamı bulacağız. Başka çaresi yok. Bana bak komutan efendi. Bu nahiyede Seyit Onbaşı isminde bir şahıs varmış. Ne yapıp ne edip o şahsı bulacağız. Hangi taşın kovuğuna girdiyse, hangi iğnenin deliğine girdiyse onu mutlak surette bulup getireceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kaymakam bey. Emrinizi yerine getireceğiz.
Bana bakın, bu adamı derhal mal müdürlüğüne götürün. Üstüne başına bir çeki düzen versinler. Gazi Paşa bunu böyle görmesin.
Peki kaymakam bey, bu Manastır köyü buraya çok uzakta mıdır acaba?
Manastır köyü nahiyemize biraz uzakça kalıyor efendim. E, bu yüzden geciktik. Seyit Onbaşı'yı getirirken e, dağlardan, kayalıklardan geçtik. E, ancak getirdik efendim. Manastır köyü efendim, e, nahiyemize on sekiz yirmi kilometre kadar e, sanırım bir mesafede.
Peki bu köye hiç gittiniz mi kaymakam bey? Fırsat bulduğunuzda en yakın zamanda gidiniz. Hatta zamanınız olduğu süre içinde kazanızın bütün köylerine gidiniz. Halkla kaynaşınız. Onların içine giriniz. Şimdi çıkabilirsiniz kaymakam bey. Seyit.